Hepinize merhabalar, EMRICE kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nvidia'nın yeni çıkarmış olduğu sistemi olan GeForce Now'ı inceleyeceğiz. Öncelikle size GeForce Now'dan bahsedeyim. GeForce Now belli bir ücret karşılığında size sanal bilgisayar oluşturan ve en kötü bilgisayarınızda bile en üst seviyelerde, ultra ayarlarda, yani o oyunun en üst seviye ayarlarında oyun oynamanızı sağlayan bir sistem olarak adlandırabiliriz. Ee, bu sistem şöyle çalışıyor. Öncelikle e, GeForce Now, e, GeForce Now'a kaydolmanız lazım. Ve e, aylık beş nokta kırk dokuz euroluk bir founder ücreti var bunun. O ücreti ödedikten sonra GeForce Now uygulamasını indiriyorsunuz. Beraber zaten birazdan yapacağız. E, oradan iki tane temel unsurumuzun olması lazım GeForce Now'ın oyunlarını kullanabilmeniz için. Birincisi, ilk olarak oynayacağınız oyunun sizin sisteminize ekli olması lazım. Yani o oyunu ücret karşılığında satın almanız lazım. Şimdi yani diyorsunuz ya, crackli oyun olur mu? Benim bilgisayarımda diyeyim işte FIFA var, crackli olur mu? Hayır, olmaz. O oyunları oynayamazsınız. Ya da P U B G, yani P U B G demeyeyim de G T A beş var, crackli oynayabilir mi? Oynayamazsınız. Sisteminizde ekli olması lazım. İkinci bir hususta bu oyunun GeForce Now altyapısına entegre olması lazım. Yani GeForce Now'ın, Nvidia'nın bu oyunu GeForce Now altyapısına entegre etmiş, kaydetmiş olması lazım. Gelin isterseniz beraber inceleyelim. Öncelikle, e, GeForce Now'a nasıl kaydolacağınızı söyleyeyim size. GeForce Now sitesine giriyoruz. Join Today diyoruz. Burada free de var. Fakat free bir saatlik geçerli. Yani bir saat oyun oynayabiliyorsunuz. Şöyle bir dezavantajı var bunun. E, sıra bekliyorsunuz. Yani yüz kişi olabiliyor önünüzde, yüz elli kişi olabiliyor. Sıra bekliyorsunuz ve bu biraz insanı gerçekten usandırıyor. Bir saat bile olsa o oyun zevkini, e, kötü yapabiliyor. Yani oyun zevkini alamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Şöyle Founder hesabımız var. Founder beş nokta kırk dokuz euro. Yani beş nokta kırk dokuz euro yaklaşık Türk karşılığında şu anki kurla, bugün ayın on beş, on beş, e, Mart'taki kurla hesapladığımızda yaklaşık otuz sekiz buçuk kırk T L'lik bir Türk lirası bedele gelmiş oluyor. Bunun özellikleri, bunda bir saat oynayabiliyordunuz. Bunda herhangi bir sıra beklemek yok ve istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. Ve R T X açık oluyor. Yani R T X'te oynayabiliyorsunuz. Ve şöyle bir artı özelliği var. doksan gün boyunca ücretsiz oynayabiliyorsunuz. Yani doksan gün, doksan gün sonra sizden ücret almaya başlıyor Nvidia. İsterseniz Join Founder diyelim. Join Founder dedikten sonra sizi bir tane, e, account hesabı karşılayacak. E, oradan, e, İşte login ya da e, hesabınız yoksa hesap oluşturuyorsunuz, kaydoluyorsunuz. Oradan işte isim, soyisim, doğum tarihi, şifre ve mailinizi girip kaydoluyorsunuz. Daha sonra bu önümdeki olan bu ekrandan size de geliyor. Şimdi bakıyorum, ben şöyle söyleyeyim, Visa yani ininal kartla oluşturdum. Şimdi soracaksın ininal kart oluyor mu? Evet, ininal kartla da üyelik oluşturabiliyorsunuz. Bakın benimki Founders Next Billing Date on beş May iki bin yirmi. Yani on beş Mayıs'ta benim ücretimi almaya başladılar. Yani ben yaklaşık on beş Mayıs, yani şu an bugün on beş Mart günü benim ikinci ücretsiz ayım doluyor. Yani son ayıma girdim ben şu an. Son ücretsiz ayım. Bir sonraki ayda on beş Mayıs'ta benden ücret almaya başlayacak. Aylık beş nokta kırk dokuz euro Nvidia. Bunu tamamladık. Daha sonra ee, indir diyoruz. İndirdikten sonra gelin uygulamamıza bir göz atalım. Uygulamamız böyle. Öncelikle bu ekran açılıyor. Tabii ki size giriş yapmanız isteniyor. Ee, sizin ağlarınıza adapte oluyor. Ağ bilgilerinize bakıyor. Daha sonra geliyorsunuz aşağıya. Şimdi buradan oyunlarınızı bulup ekleyin diyorsun. Diyelim hangi oyun? Diyelim ee, Call of Duty. Bakın Call of Duty oyunu ekli değil. Yani dediğim gibi her oyunu oynayamayabiliyorsunuz. Benim diyeyim şu an Steam'imde Call of Duty'nin oyunu var. Fakat ben buradan oynayamıyorum. Neden? Nvidia çünkü şu anlık şimdilik bir entegrasyon işlemi yapmamış Call of Duty için. Diyelim başka bir oyun deneyelim. Diyelim Euro Truck. Diyelim bakın Euro Truck Simulator iki entegre edilmiş bu sisteme. Bakın burada da Euro Truck Simulator iki entegre edilmiş bir biçimde. Bunlar benim Steam'deki oyunlar. Tabii ki de yani entegre olmuş oyunlar. Yoksa diyelim benim oyunumda daha farklı, benim Steam'de daha farklı oyunlarım da var. Yani diyelim G T A beş var. G T A beş isterseniz bakalım. G T A beş. Hatta şöyle yapalım. Grand. Bakın olmadı. Yani G T A beş entegre değil. İsterseniz nasıl gireceğiz ona bir bakalım. Oyna diyoruz öncelikle. Ee, <clears throat> sizde bu ekran biraz daha çok olabilir. Yani bu ekran biraz daha uzun sürebilir. Çünkü ilk açışta biraz uzun sürebiliyor bazen. Ya da sizin ağ bandınıza, ağ genişliğinize bakıp reddedebilme şey oluyor. Bir de ben size şöyle bu uyarıda bulunayım. Ee, bunu kullanmadan önce internet hızınıza bakın. Çünkü internet hızı gerçekten çok önemli. Çünkü sanal sunuculara bağlanıyor. Şimdi ee, neden öyle dedim? Çünkü benim internetim şu an upload hızım yaklaşık üç, üç buçuk, dört arası. Fakat benim bu üç, üç buçuk, dört arası upload hızımda bile çok stabil çalıştığını söyleyemem. Yani kasmalar, donmalar, bazen ultra ayarlarda oynadığım, e, oynamam, yüz, e, oynamış olmama rağmen e, bulanıklıklar olabiliyor. Ondan dolayı size tavsiye, size tavsiyem beş megabit ve bakın istikrarsız bağlantı. beş megabit ve üstünde internet bağlantısına sahip olmanızdır benim size tavsiyem. İsterseniz gelin öncelikle bunu söylüyor ve her oyuna girişinizde sizden Steam şifrenizi girmenizi isteyecek. Steam şifremi giriyorum. Giriş dedim. Benden ee, Steam Guard isteyecek. Ee, hemen giriyorum. Steam Guard'ımda girdim. Şimdi bağlanacak. Ee, şu an oyunumun açılması lazım. Steam bilgisi her zaman bunu güncelliyor. Bu her zaman gelecek. Daha sonra Euro Truck Simulator iki başlatılıyor. Bu ekran size de gelecek. İsterseniz ana menüye dönelim. Kaydımız durmasın. Ee, hatta ben şöyle kapatayım. Bakın isterseniz Simulator iki açılmış durumda. İlk girdiğinizde sizde de normaldir tabi. Ee, ayarlarınız ultra'da olmayacak. Bilgisayarınızda nasıl oynuyorsanız öyle olacak. Siz ayarlara girip ultra'ya alabilirsiniz. İnternetiniz iyiyse herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Fakat benim internetim üç, üç buçuk, dört arası olmasına rağmen ben gerçekten sıkıntı yaşıyorum bu sistemde. Ondan dolayı size tavsiyem almadan önce internet hızınızı test etmeniz ve e, upload'unuza, gecikmenize, download hızınıza bakmanızdır. E, böyle yani GeForce Now bu hizmeti veriyor size, en kötü bilgisayarınızda bile en iyi e, sistemlerle oynamayı, R T X açık bir şekilde oynamayı vaat ediyor. E, böyle bir sistem size elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. E, kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. E, iyi günler, bay bay.